Bu yolun ilerisi arkadaşlar e, dediğim gibi tarlalara gidiyor. Böyle çiçekler var, aşağı uçurum. Şimdi aşağı gideceğiz. Normalde ilkbaharda burada e, yukarı taraflarda gelincik olur. Hatta ben o gelincikleri alıp alıp <laughs> içlerini açıyordum. Beyaz oluyordu, yeşil oluyordu, mor oluyordu, kırmızı. Eğer bulursam gösteririm size. Bulamazsam da bir dahaki gezimizde artık. Şu ileride bir şey var. Ne var merak ettim. Ha, ileri tarafta şey evler var. Orayı biliyoruz da. Aşağılar ev. Ev falan. kırk dakikalık yoldan sonra evet gelmeyi başardık. İleride cami var. Bugün e, Arefe günü olduğu için bugün şey çok fazla mezar ziyareti olacak. Biz de gideceğiz aslında. Şu an evi toparlıyorlar. Bakın şu yol yukarıdaki evlere gidiyor. Hatta bu tarafta park da var. Ama ben e, şu an o parka gidemeyeceğimiz için, eğer burada kalıcı olarak gelmiş olsaydık e, o parkı da gösterecektim. Maalesef gösteremiyorum. Şu taraflar evler var. Tavuklar falan var. Yukarıda da birileri müzik açmış. Oynuyor. Şimdi bu tarafa gireceğiz. Burada normalde önceden eşek vardı. Bazen getiriyorduk buraya kurbanı. Burada kalıyordu bir akşam falan. Sonrasında e, şu aşağıda, hatta göstereyim size, kesilecek yer var. Buraya atıyorduk, tamam mı, kurbanı. E, iç organlarını falan. Şurada bir yerde, işte gördüğünüz yerlerde kurbanı kesip yapıyorlar. Şu tarafta cami var. Çok fazla da ileri gidemem. Şimdi şu taraflarda evler var. Gördüğünüz gibi. Burası biraz yokuş. Zor ya. İleride köpek var. Çok ileri gitmeyeceğim o yüzden. Görüyorsun. Tamam.
Yani çok ileri gidemedik. Çünkü bu sefer öylesine geldik. Önceden burada tavuklar vardı ama artık yok. İşte şu eski evmiş normalde. Dedemin. Yani benim dedemin değil aslında. Babamın dedesinin eski evi hala yaşıyor. Ee, <laughs> ama bu ev yaşamıyor. Bir keresinde içine baktım da. Şuradan baksam ne olur ki? Bakın şurada merdiven var. Görüyorsunuz. Açılıyor mu ki lan kapı? Bir dakika, kapıyı açmaya çalışacağım. Orada düşersem diye korkuyorum yemin ederim. Abi kapıyı nasıl kilitledilerse artık anasını. Allah kahretsin. Arkadaşlar aşağı tarafta yani bir tane mesela yere basarsak düşme riskimiz var. O yüzden buradan çekeceğim zaten, her yer görünüyor. Burada kocaman bir ee, şey var. Bir dakika. Sağlam mı diye test yapacağız. Allah sağlam değil ama içe bakmam lazım. Küçük bir ev. Korkuyorum yemin ederim. Şu yukarı taraf şey, odalar. Burası dedemin evi. Bak burada şey var işte, merdiven. Diğer tarafı göstermek istiyorum. Bakın burada yağ tenekeleri falan var. Atmışlar. Soba yakılacak yer. <laughs> Burada içer. <laughs>
Şunu çekiyor.
Ha.
Bunlar ambar.
Burası ambarmış. Gözükmüyor. Burası işte samanlar falan var. Arkadaşlar şu odalar girebiliyor muyuz? Yok, girilmiyor. Ben burada çekmeye çalışacağım. Bakın görüyorsunuz. Burası balkon galiba ya da bir oda. Oha, giriliyormuş oğlum. <laughs> Şeyler falan var işte, malzeme. Yine zeytinyağı galiba yani, ya da mazot. Bilmiyorum artık ne.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum düşmeyek de ne yaparsak yapak. Görüyorsunuz. Burada bir sandalye var. Burada da yer. Buradan manzara izleyebiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Odalara gidiyor arkadaşlar. Güzelmiş ha. Yani abi bu kadar detaylı girmemiştim cidden ben buralara. Ama küçük bir yer arkadaşlar. Yukarı katı zaten teras. Bak acaba yukarıya çıkabiliyor muyuz? Abi dur oğlum, buna düşeriz. Yemin ediyorum bakın sallanıyor abi bu. Sallanıyor, cidden sallanıyor. Ben taşımaz bu da. Böyle bir çıkmaya çalışsam oğlum cidden düşerim abi. Evet, hadi gidelim. Buralar ambarmış arkadaşlar. Hatta şurası ambarlık. İçeri taraflar falan galiba şunlar mazot. Hadi ben gidiyorum. Yasir baktık kardeşim. Bu arada burası kilitliydi. Burası dedenin evi. Anasını. Yine iyiymiş ha. Burada da taşlar var. Taşlardan gidiyorsunuz işte. Ben buralarda oturuyordum bir aralar. Şimdi kardeşime de göstereceğim. Burada görün iyice. Bu yeni evi. Bu eski ev. Şurası başkasının evi. Hadi bay bay.